Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yakup. Sefalar getirdiniz kardeşlerim. Bugün arkadaşlar artık troll maplerde sizlere kupa kasma taktiğini göstereceğim. Ben kendim tam iki günde üç bin beş yüze yakın kupa kastım ve kupa kasmaya devam ediyorum. Yeni gelen bir harita var. Bu harita cidden güzel arkadaşlar. Yuvarlak şeklinde sizlerle zaten oynamışsınızdır. Bu haritada sizlere kupa kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın sağ tarafta ilk Dynamike var, sol tarafta bir var. Önemli olan ilk başta şu Dynamike'ı benim buradan e, yok etmem lazım. Çünkü bunun başka bir şeyi yok. Mesela şimdi o ikisi birden ölecek abi. Mesela tamam mı? O öldü. Benim bu adamı kesmem lazım. Tamam, çok güzel. Bu şekilde bu adam da öldü. Şimdi şu şuradaki Dynamike'a vurmaya çalışacağım arkadaşlar bakın. Şimdi ortaya Amber geliyor abi. Amber'ı şuradan bir yok etmem lazım abi. Şu tarafa doğru Dynamike'ın olduğu yere bir ulti attım. Şu an teke tek kaldık arkadaşlar. Benim burada beklemem lazım ama Amber her türlü şekilde vurabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kardeşlerim böyle sağınızda ve solunuzda Dynamike o varsa ilk ona ateş edin. Yani direktmen ona atak yapın arkadaşlar. Kupa kasma taktiklerini artık tüm gelen e, troll haritalarda yapmaya başlayacağız kardeşlerim. Haberiniz olsun. Hemen hızlıca ikinci karakterimize geçelim. O karakterde de size kupa kasma taktiğini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar yeni karakterim e, Tick abi. Sağımda ve solumda e, Dynamike'la e, şey var. E, bu çok büyük sıkıntı şu an benim için ama çok güzel. Soldaki Sprout'un yardımıyla çok rahat bir şekilde şu an o Barley'i aradan çıkartmam lazım abi. Eğer o Barley'i kesemezsem benim için büyük sıkıntı çıkartacak o arkadaş. Şöyle şu kolda da bir tur ulti atmak istiyorum. Ölür mü diye, öldü. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi dörde kaldık abi. Bull'un bana vurduğu şu an işlemeyecek. Üst tarafta da e, Dynamike gördüm. Şu an Surge falan ortaya doğru gidiyor abi. Ben şu an bu ultiyi bir atıp e, Bull'u aradan çıkartmam lazım abi. Tekrar bir ulti attım. Dynamike hala ortaya gelmedi abi. Ama ben şu tarafa doğru vuracağım. Bull'u çok rahat bir şekilde kestim abi. Dynamike'ı da çok rahat bir şekilde gördüğünüz üzere kestim arkadaşlar. Sürekli ileri geri ileri geri yaparak bu tikli karakteriyle de çok güzel bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca üçüncü karakterimi size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar üçüncü karakterimiz ise Barley abi. Barley ile de güzel kupa kasabilirsiniz. Şimdi benim sağımda Tick var. Benim ilk başta bu Tick'i aradan çıkartmam lazım. Şimdi o da bana vuracak zaten. O Allah'ın emri. Ama benim ilk onu kesmem lazım. Tamam abi, çok güzel bir şekilde şu an onu kestim. Dynamike'ın bana şu an vurmaması lazım. Eğer vurursa sıkıntı. Benim şu Bull'u şu aradan çıkartmam lazım abi. Bull şimdi ortaya geçecek. Ortaya doğru ben bir ulti atıyorum. Çünkü Spike ve Bull'u çok rahat bir şekilde kestim. Şu an e, şeyin sıkıntısı. Eee Yeni gelen karakterin e, ismini unuttum ya. Edgar, Edgar. Edgar şu an büyük sıkıntı çıkartacak gibi gözüküyor. Çünkü şu an adam orada ulti kasıyor ki bana gelecek zaten. O bana gelmeden ben şuradan bir, bir tur kaçmak istiyorum abi. Orada Dynamike var. Ee, bizim o şey gelir mi çok merak ediyorum ama şu an ulti multi her şeyi attım ama e, ölür mü?
O öldü, ben de öldüm arkadaşlar. Dediğim gibi bu karakterle de çok güzel bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca dördüncü karakterime geçmek istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar artık troll maplerde kupa kasmak için sizlere yardımcı olacağım. Sizler de bu videoyu beğenip like atıp ve yorum atmayı unutmayın kardeşlerim. Sizlerin de troll maplerde oynamamı istediğiniz karakter olursa o karakteri de yazın. Hemen hızlıca dördüncü karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü karakterimiz ise Crow. Abi Crow'un e, tek sorunu yani e, çok seri bir şekilde adamlara vurup e, şey kasmanız, ulti kasmanız lazım. Yoksa başka türlü olmayacak. Şu Sprout'u seri bir şekilde buradan yok etmem lazım. Tamam, o çok güzel bir şekilde öldü abi. Şu an e, ortada kim var? Ortaya bakıyorum. Gördüğün gibi arkadaşlar ama Nani'nin e, vuruş şeyi çok fazla olduğu için ortaya Dynamike gitmiş. Dynamike hemen seri bir şekilde vurmak istiyorum. Nani de inadına seri bir şekilde bana vurmaya çalışıyor. Abi o Dynamike'ı direkt ben oradan yok etmem lazım. Şuraya Barley geldi. Ulti kasmam lazım. Ulti kasıp direkt ben Nani'ye gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Nani'nin ortada gitmesi şu an en büyük hatası olabilirdi. Benim canım biraz daha azalır azalmaz direktmen e, tram şeyle e, ortaya doğru gideceğim abi. Şu Nani'ye benim vurduğumun gelmesi lazım. Adam şu an e, üç yükü var. E, ama şu an solda Bull, e, Colt ve ben varım. Şu an ne olacak inanın bilmiyorum. Şu an beklemedeyiz. Yani bir kere daha yanlışlıkla gelse vursam ultim dolacak abi. Yani ultim dolacak ama e, ina-, inadına gelmiyor ve adam inadına bana vuruyor. Colt'a çok rahat bir şekilde vurup aslında kesebilir ama ikisi takım olmuş galiba. E, takım oldukları için şu kardeşimi tekrardan abi tamam bir kere değdi. Şu direktmen seri bir şekilde Colt'u keseceğim abi bak. Direktmen seri bir şekilde Colt'u keseceğim, tamam. Colt'u keser miyim abi? Şu an Colt'u çok rahat bir şekilde keserim. Tamam, Colt'u kestim abi. Tekrardan ulti doldurmaya çalışacağım şu an. Ulti doldurduktan sonra komple ona gideceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bakın Crow da çok iyi bir karakter abi. Şu an arkadaşımız sekiz yüz kırk canı var ve öldü. Şu an Bull kaldı. E, Bull bana gelir mi gelmez mi bilmiyorum abi. Bull seri bir şekilde ikinciliği elde etti. Şu an arkadaşın ultisi var mı? Onu da yani şuradan göremiyorum şu an orada olduğu için. Abi inanılmaz bir şekilde değmiyor. Bakar mısınız? Bakın vurduğum şekilde ama değmiyor. Arkadaş e, şu an yanına gitmemin hiçbir mantığı yok. Çünkü ölmeyecek yani. Ölmemesi benim açımdan kötü. Abi hiçbir şekilde değmiyor. Ben anlamadım. Ha, sol tamam, çok güzel. Şu an değdirmenin yolunu buldum abi. Şu an mecbur olarak geleceksin kankam. Mecbur olarak geleceksin. Ben canını şu an çok iyi bir şekilde azalttım abi. Geldiği yöne doğru bu ulti atıp uzaktan çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Crow'da sürekli sağa sola gidin arkadaşlar. Ortaya elbet gelen arkadaşlar olacak. Onları kesip ulti kasıp çok rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca diğer karakterimize geçelim arkadaşlar. Siz de bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hemen hızlıca diğer karakterimize geçelim.
Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz Brock. Abi Brock'un tek avantajı sağınıza solunuzda adam olacak derken abi şu an çok kötü bir yerde başladım. Aslında iyi, neden iyi? Adamlar kapıştıktan sonra, yani bu da şans karakteri arkadaşlar. Hani buna bir kupa kasma taktiği demeyebiliriz ama bu şans karakteri olarak cidden güzel. Şu an e, ne kadar az adam olduğu zaman otomatikman geçmem lazım. Şu Colt'un orayı yıkması lazım abi. Şu an onu bekliyorum. Tamam, çok güzel bir şekilde orası yıkıldı ama orta tarafı da yıkmaları lazım. E, şu an ne yapacağımı inan bilmiyorum. Direktmen ortadan çıkıp benim tekrardan bir yere girmem lazım abi. Çok güzel bir şekilde şu an atladım. Abi o şeyi kestim. Şu an e, o arkadaşım bana gelmemesi lazım diyecektim. Onu da kestim abi. Şu an çok güzel oynamaya devam ediyoruz. Şu an kimler var? E, tamam, o onu çok, çok güzel bir şekilde yok edecek abi. Ben şu tarafa doğru bir ulti atarsam cidden güzel olur ama arkadaşımız çok güzel bir şekilde oynadı. Dediğim gibi arkadaşlar, Brock karakteri de böyle çok, eğer aksesuarınız varsa yanınızda bir Dynamike, Tick gibi karakterler olursa direktmen atlayıp çok rahat bir şekilde kesip kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca diğer karakterimi size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz Shelly. Shelly'nin tek avantajı sağınıza solunuza Tick gibi karakterler olmazsa diyecektim ki benim de şansıma Tick geldi. E, şu an Tick bana oynar mı oynamaz mı bilmiyorum abi. O Colt eğer orayı açarsa cidden çok güzel olur. Şu an yanında Dynamike var. Dynamike bana vurur mu vurmaz bilmiyorum. Burayı çok güzel bir şekilde açtı. E, bu tek, karakterin tek avantajı uzaktan uzaktan vurmanız arkadaşlar. Uzaktan uzaktan vurduğunuz zaman çok rahat bir şekilde şey yapabilirsiniz. Ama şu an abi Dynamike sürekli bana oynuyor. E, Colt'un da bana oynamaması lazım abi. Şu an iki yüz kırk iki can kaldı ve şu an çok büyük sıkıntı. Ama o Colt'a direktmen gitmem lazım arkadaşlar. E, bu karakterin de kupa kasma özelliği kardeşlerim, ultiyi kasmanız lazım. Ultiyi kasarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Yani inanılmaz derece güzel olur. Bilginiz olsun. Şu an kol tam kolsuz bir şekilde oynamaya devam ediyor. Aslında o kolda gidelim. Şu an gidebilirim abi. Şu an gidebilirim. Şu an bin dört yüz canı kaldı. bir K canı kaldı. Şöyle ultiyi atıp onu rahat bir şekilde şu an buradan kestim abi. Şu an e, şey, o da öldü. Tamam, güzel. Brock da öldü. Şu an Bull'la beraber kaldık. Şu an Bull'la yakından vurduğu zaman çok fazla vuran bir karakter. Ama benim uzaktan vurma sayesinde çok rahat bir şekilde ulti kasacağım arkadaşlar. Ulti kastıktan sonra da dediğim gibi ulti, burada ulti kasmanız çok önemli. Eğer dediğim gibi sağınızda ve solunuzda adam yoksa çok rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlar da bu kardeşimizin yaptığı şeyi inanın şu an anlam veremedim. Şu an ultiyi atıp onu yavaşlatıp çok güzel bir şekilde kesmeyi düşünüyorum. Tabi eğer olursa abi, tamam şu an yavaşladı. Tekrardan vururum. Şu an dört K canı kaldı. Şu an ineceği yere doğru gidiyorum. Ve tekrar bir ulti atıp rahat bir şekilde birincilik alıyorum kardeşlerim. Sizlere bir karakter daha görmek, göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir karakterden sonra videomuzu sonlandıralım. Buraya kadar izleyen kardeşim, bu taktikleri uygularsan çok güzel bir şekilde kupa kasarsın. Çünkü ben iki günde üç bin beş yüz kupaya kadar kastım ve kasmaya devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hızlıca son karakterimize geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son karakterimiz ise Frank. Frank'i seçmemin tek nedeni abi canının çok fazla olması. Canı çok fazla olduğu için de şu köşeye gidip bekleyebilirsiniz. Edgar gelse bile beni kesme ihtimali şu an çok düşük abi. Ee, şu an mecburi olarak beklemek zorundayım. Şu an e, Carl çok güzel bir şekilde oraya geçiş yaptı. Fakat Brock onu çok rahat bir şekilde kesecek mi? Hayır, kesemedi. Carl kesti. Çok güzel bir şekilde o ikisi birden öldü abi. Tamam, şu an e, mükemmel şekilde gidiyoruz. Ortanın açık olmadığını görüyorum. Eğer orta açık olsaydı geçecektim. E, şu benim karşımdaki adamın geçmesi lazım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu karakterin tek özelliği canının fazla olması. Can, canı fazla olduğu için ölme ihtimali de çok yüksek. Yani size çok fazla kişinin vurması lazım arkadaşlar. Buraya kadar izleyen kardeşim kanala abone olup bildirimleri açıp bir de videoya like atmayı unutmazsan beni çok mutlu edersin kardeşim. Ve sakın ola like atmayı unutma kardeşim. Ne kadar like, ne kadar fazla yorum, o kadar aldığım emeği hak ederim. Beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şu an Surge'e aslında bir atak yapmak istiyorum ama ne yapsam ne etsem diye düşünüyorum. E, şu an El Primo orada bekliyor. El Primo da oynayabilirsin arkadaşlar. Ben buraya koymadım ama diğer yarınki e, troll map'te de tekrar bir yeni video çekmeyi düşünüyorum kardeşlerim. Sizler de bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın kardeşlerim. Ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla güzel olur. Bu arada da bir hesap çekilişimiz olacak kardeşlerim. Eğer bu videoyu attığım zaman hani ne, ne kadar izlenme olacağına bakacağım. Fazla izlenme gelirse, fazla izlenme geldiği zaman direktmen yarın sabah o karakterin de videosunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde böyle bekleyebilirsiniz. El Primo artık sonunda mecburi olarak gitme zorunluluğu aldı. Şu an onlar kapışırken abi ben de seri bir şekilde gidip şu an El Primo'yu rahat bir şekilde kesmeyi düşünüyorum abi. Ama e, garip bir şekilde ben onu Gale sandım. Onun için girdim. Ama en azından olsun. Üçüncülükle de altı kupa seri bir şekilde kasabilirsiniz. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerime buradan selam olsun kardeşlerim. İyi ki varsınız. Canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın kardeşlerim. Beni önerebildiğiniz kadar arkadaşlarınıza önerin. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.